Merhaba arkadaşlar, bugün size gelmiş geçmiş en iyi 10 komedi animesinden bahsedeceğim biraz. Tabii ki bunlar benim kendi kişisel fikrim. Uzun zamandır anime izliyorum. Birçok komedi animesi, birçok anime izledim. Beni en çok güldüren 10 anime bunlardı. Tek tek size anlatacağım bunları şimdi, hikayesini. Bu Mitsudomoe anaokulda geçiyor. 3 kardeş var. Hepsinin ayrı bir özelliği var. Bu biraz işte kendini bilmiş. Kendini böyle elit insanlardan görüyor. Bu geri zekalı rolünde. Bu da işte biraz böyle yandere gibi sadistik ve tatlı bir karakter aynı zamanda. Ana karakterimiz hoca. Bu var üçlü kardeşin sınıfına şey oluyor. Öğretmen olarak atanıyor. Onların arasındaki şeyleri, mücadeleleri anlatıyor. Bu üç kardeşin babası var. O da çok komik. O da sonradan ekleniyor animeye. Kesinlikle tavsiye ederim. Bayağı eğlenceli, komik bir anime. Okuldaki oyunlar vesaire var. Her karakterin işte kendine özgü bir şey bölümü var vesaire. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. 9 numara Tentai Senshi Sunred. Sunred, My Hero Academia gibi ileriki zamanlarda şeyler var. Süper kahramanlar var. Bizim ana karakterimiz de süper kahraman. Şey gibi işte Power Rangers'taki Red gibi bir şey. Oradan geliyor Sunred. Sunred Hero'nun adı. Aynı zamanda evli, karısı var. Bunlar da kötü adamlar. Adamın böyle gerçek hayattaki mücadelesini anlatıyor biraz da böyle. Onun da böyle ilgili komedi animesi. İşte eve ekmek getir falan muhabbeti yapıyor karısı. İşte çalış, paramız yok. Bir yandan da kendisi diyor işte ben süper kahramanım, kötüleri yeniyorum, dünyayı koruyorum falan. Sürekli onların arasında geçen böyle parodi tarzı bölümler biraz kısa olmasına rağmen güzel bir anime, 2 sezon. 26 bölüm ikisi de, çok tavsiye ederim izlemenizi. Bu da güzel bir animedir. 8 numara Great Teacher Onizuka, çoğunuz biliyordur zaten. Çok fazla anlatacak bir şey yok. Ana karakter serseri. Bildiğiniz tam bir serseri, motor çetesi falan da falan. Şeye giriyor, okula giriyor. Ve hoca olarak sınavları falan kazanıyor. Bütün işte hoca kızların falan eteklerinin altına bakıyor. İşte <laughs> ne bileyim okuldaki kıza kadın hocalara yazıyor falan. Bayağı komik anime. Hiç şakası yok. Okulda lavuklar böyle işte öğrenciler kesin hocalar uğraşan öğrenciler oluyor. Dövüyor ediyor falan, hiç <laughs> acıması yok yani. Bu kendi serseri takımından arkadaşları falan da var. Bayağı eğlenceli bir anime. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Grand Blue duymuşsunuzdur belki. Bayağı yeni bir anime. 2018'de yapıldı. Bu animenin olayı da çizimleri çok iyi. Muhtemelen çizimler sizi etkiler, şu ablalar. Şeyde geçiyor. Üniversitede geçiyor. Bu ana karakterimiz kaç yıl sonraydı? 10 yıl sonra mı? İşte bir belli bir zaman sonra üniversite için eskiden yaşadığı şey köy gibi o araya gibi mekana geri dönüyor. Orada işte bu dalgıç kulübüne giriyor. Dalgıçlıkla ilgili şu 12 bölümde 2 sahne, 2 bölümde falan bahsedildi. Çok dalga geçtikle alakası yok. İçiyorlar işte, belden aşağı şakalar vesaire. Klasik böyle işte kız arkadaş bulan erkeği şey yapıyorlar, dövüyorlar, ediyorlar falan. Slapstick komedi gibi, biraz parodi gibi. Bayağı eğlenceli bir animedir. Çoğunuz biliyordur, belki bilmiyordur. Bayağı güldürüyor, eğlendiriyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Bir sonraki animemiz Gekkan Shoujo Nozaki-kun. Eğer shoujo tarzı animeleri biliyorsanız, hani böyle işte ana karakter, kız karakter, peşinde işte 4-5 tane erkek var. Hepsi yavşıyor bunu falan. Tersten harem vesaire gibi. O shoujo animelerle dalga geçen bir anime bu. Ana karakterimiz mangaka. Shoujo anime yazıyor, çiziyor işte. Bu diğer ana karakterimiz de ona yardım ediyor kız. Kız karakterimiz bu abiye aşık. Onun arasındaki mücadele. Bu karakter buna aşık. Hepsinin böyle değişik kendine özgü karakteristik özellikleri var karakterlerin. Bu da ayrı bir çift. Bu işte şey erkek gibi bir kız. Bu işte normal erkek karakter ama işte ona biraz daha böyle baskın oluyor vesaire. Baya komik bir anime. Kesinlikle tavsiye ederim. Eğleneceğinizde. Yani 12 bölümünde 10 bölümünde gülersiniz yani. 2 bölüm belki <laughs> gülmezsiniz. Baya eğlenceli anime. Kesinlikle tavsiye ederim. Özellikle shoujo tarzı animeleri biliyorsanız. Baya dalga geçiyor onlarla. <coughs> Gel gelelim bir sonraki animeye. Danshi Koukousei no Nichijou. Bu da şeyde geçiyor. Erkek lisesinde yaşı şey yapan, okuyan 3 tane öğrenciden bahsediyor. Hepsinin gene ayrı karakteristik özellikleri var. Gintama'yı biliyorsanız oradaki Sugita'ydı değil mi? Aynen, Sugita seslendiren herif aynı şeyi, bu karakteri seslendiriyor. Zaten onun sesini duyduğunuzda başlıyorsunuz bayağı gülmeye. Bayağı eğlenceli bir anime. İşte bazen kızlarla aralarındaki muhabbetler falan geçiyor. Sürekli böyle işte okulda kendi aralarında oyunlar oynuyorlar. Eski böyle Atari zamanında olan Japon RPG'lerle falan dalga geçiyorlar biraz. Onlar hakkında bahsediyorlar. Bu anime de bayağı güzeldir. Kesinlikle tavsiye ederim. Tarzı biraz diğer komedi animelerine göre değişik. Hani belli spesifik Japonlara özgü şeylerle falan dalga geçtikleri için sarmayabilir. O yüzden biraz kişiye özel diyeyim. Ben çok izlediğim için anime bu bana bayağı komik gelmişti. İşte Gundam'la falan ilk bölüm zaten Gundam'ın girişi gibi başlıyor falan. Neyse, gelelim bir sonraki animeye, School Rumble. School Rumble'da ana karakterimiz serseri gene. Bütün diğer <laughs> karakterler kız zaten. Bir de bir şu abimiz var. Ana karakterimiz bu kıza aşık. Bu kız da şu karakter, şu burada gördüğünüz küçük karaktere aşık. Onların arasındaki işte şey, bu kendini göstermeye çalışıyor. Bu karakterin hiçbir şey umurunda değil. Bu da hem buna aşık ama bir yandan da bununla arkadaşça takılıyor. Diğer kız karakterler buna aşık olmaya başlıyor vesaire. Çok böyle salak salak hareketler, parodi tarzı, bayağı komedi var. Kesinlikle tavsiye ederim. Zaten 8.5 neredeyse rating almış. Kaç sezon vardı bunun? 2 sezonu var. Ovaları var. Bir şey daha vardı bunun. 3. sezon da vardı ufak galiba. Yok muydu tam hatırlamıyorum.
Kesinlikle tavsiye ederim. Özellikle şu karakter çok zevkli. Şu zaten geri zekalı, bayağı güleceksiniz izlediğinizde. Bu biraz böyle soğukkanlı, cool tribinde. Bu karakter bunun kardeşi. O da buna aşık <laughs> falan. Bayağı böyle hani ama böyle tam böyle aşk, romantizm çok yok animede, anladın mı? Hani böyle hoşlanıyorlar birbirlerinden ama romantizme dair çok bir şey yok animede. Tamamen her şey komedi üzerine. Hani böyle aşk üzerinden olan komediler gibi. Kesinlikle tavsiye ederim izlemenizi. Zaten duyan duymuştur Skull Rumble'ı. Bayağı meşhurdu zamanında. Gelelim bir sonraki animeye. Arakawa Underbridge. Bakemonogatari diye bir anime var. Bilmiyorum duydunuz mu duymadınız mı? O tarz bir işleyişi var bu animenin. Diğer animelerden farklı bayağı. Normal şey gibi, normal bir bölüm gibi ilerlemiyor. Böyle sürekli böyle tak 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 girişler var. Böyle slapstick gibi biraz, yani nasıl tarif edeyim? İzlemeniz <laughs> lazım yani en azından bir bölüm. Değişik bir işleyişi var. Bu ana karakterimiz Ichinomiya Koi. Özel bir şey var. Adam hayatında hiçbir zaman kimseye borç şey olmamış. Nasıl diyeyim size, borçlu kalmamış. Her şeyi kendi halinde yapıyor. Babasının da işte bayağı bir 4 yaşından mı sonra mı ne? Babası işte küçükken bebekken baktığı şeyleri babasına bebek gibi bakarak borcunu ödüyor vesaire. Her şeyi kendi başına yaparken bu ana karakterim, diğer ana karakterimiz olan bu kıza bir anda işte hayatını kurtarıyor bunun kazayla buradan köprüde. Onların hikayesi başlıyor böylelikle. Bayağı eğlenceli, bayağı komik bir anime. Diğer karakterler de hepsinin böyle unique, kendine özel tarzı şeyi var. Düşünce yapısı mı var diyeyim. Hepsinin böyle kendine özgü karakteristiği var. Bayağı eğlenceli anime, köprü altında geçiyor. 2 sezon. Zamanında ortalık inlediydi. Bunun hakkında şeyler, diziler çekildi, filmler, commercial şeyler, reklamlar yapıldı. Bayağı meşhur bir anime. Kesinlikle tavsiye ederim izlemenizi. Bayağı güzeldir. Bir sonraki animede Konosuba. Konosuba'yı kesinlikle duymuşsunuzdur. Yani duymayan pek yoktur herhalde. Konosuba'da ana karakterimiz Kazuma bir sonra ölüyor. Öldükten sonra işte soruyorlar şu arkadaşımız Goddess neyi almak istiyorsun bir sonraki dünyaya giderken, yanına ne götürmek istiyorsun diye soruyor. O da Goddess'ı peşinden alıyor işte, Tanrıçayı seçiyor. Onunla beraber bu dünyaya giriyorlar. İşte Demon Lord'u falan, şeytan kralı falan yenmek gibi bir amacı yok. Tamamen komedi animesi. Her karakterin kendine işte Megumin sürekli sağ solu patlatıyor. Diğer bu ablamız da işte biraz şey mazoşist. Ondan sonra kesinlikle duymuşsunuzdur bu anime. Çok bahsedecek bir şey yok. %100 izlemenizi tavsiye ederim. Bayağı eğlenceli bir isekai animesi. Çok komiktir. Gelelim bir numaraya. Bence bir numara Gintama. Gintama'da yaklaşık 10-14 bölüm şey olmak zorunda. Yani çok fazla karakter olduğu için burada gördüğünüz hepsini tek tek tanıtırken bayağı bir bölüm geçiyor, 10-14 bölüm. O süre zarfında sevmeyenler, bırakanlar oluyor animeyi ama o süre zarfını atlattıktan sonra, 14-15 bölümü atlattıktan sonra anime tamamen komedi üzerine. <clears throat> Hani kendi ana hikayesi var animenin. İşte tabii shonen tarzı ama o çok böyle atıyorum 200 bölümden 15-20 bölümü falan o tarz. Onun dışında tamamen komedi animesi. Her şeye değiniyorlar. Birçok animeden bahsediyorlar. Ondan sonra birçok şeyden, Japonya'da o an olan önemli olaylardan bahsediyorlar vesaire. İşte mesela çok tutan bir dizi var Japonya'da. O diziyle dalga geçen bölümler var. Mesela siz onu anlamıyorsunuz ama onun dışındaki mesela bunun yayınlandığı Jump'ta işte Kuroko no Basket ile dalga geçtiği bölüm var. Bleach'le var, Naruto'yla var, Dragon Ball'la var, One Piece'le var. İşte ne bileyim neydi? Sketto Dance diye bir komedi animesi vardı. Bu ana mangakanın asistanı olarak o başlatmış. Onunla geçtiği, dalga geçtiği bölümler var. Yani inanılmaz komik bir anime. İnanılmaz böyle ne bileyim işte en basit herkesin bildiği işte dişçiye gittiğiniz zaman dişinizin çekilmesine herkes korkar. Tamamen o dişçiye de gidin de korkulan o şeyle dalga geçen bir bölüm var. İşte ne bileyim Santa ile ilgili bir bölüm var. Santa'nın işte <laughs> klasik Santa muhabbeti geldi mi gelmedi mi, gerçek mi değil mi vesaire. Kesinlikle tavsiye ederim izlemenizi. Baya komik bir anime. Söyleyeceklerim bu kadar. 10 bölüm. Umarım bu animeleri içinden izlemediğiniz varsa bir şans tanırsınız. Beğenirseniz yoruma yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.